Ayağına mısır koysam un olmuştu şimdi.
Ne?
Anan ölecek diye korkar mısın?
Sen de ölmesi için dua edeysin.
Ölmesi için dua edeyim. Düşmanız biz. Ama sen onun evladısın. Git görem onu.
Sen bana üzüldün mü?
Ben sana ne üzüleceğim ula? Sayenizde ne anam var ne babam, ne üzüleceğim ben sana? Sen git. Anam varken görüşürüz.